Bugün Backrooms'da saklambaç oynuyoruz.
Hadi Backrooms'a girelim.
Taş almadan mı? Bugün üçümüz aynıyız.
Evet. Kıyafetlerimiz nasıl?
Hadi ben seni...
Evet, Backrooms'a geldik.
Evet. Tamam hadi şimdi saklambaç.
Öyle. Taş kağıt makas mı yapacağız şimdi? Ben elendim.
Ece ebesin. Ebesin.
Tamam, ben ebeyim. Nereye sayacağım?
Buraya.
Bir tane bir şey koy ama. Anlaşılmaz yoksa.
Tamam, buraya. Evet, ben bayrak koyacağım buraya. Çık.
Bayrak koy.
Öf. Tamam hadi hazır.
Evet.
Sayıyorum. bir, iki, otuza kadar. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, otuz. Evet bitti. Geliyorum. Süreyi başlattım. beş dakikam var.
Hı?
Neredesiniz?
Senin şeyin görünmüyor. Ha, görünüyor.
Allah çıkışa geldim. Bir tane bu. Şu e, dereceyi yapmak var mı?
Var.
Derece ne ki?
Tamam.
O ne ki?
O ne kadar yakında olup olmadığını gösteriyor. O.
Aa Ela biliyor değil mi onu?
Yok, bilmiyor. Buralarda bir yerlerde biri var. Burada yok.
Hayır Ece yapma. O kadar çok yapma.
Var ama.
Bu çok yapıyorsun. Ne ya? Çok yapıyorsun.
Behind ne demek ya? Enes'i buldum. Değil mi? Allah Yiğit'i buldum yanlışlıkla.
Taş kağıt makas yapacağız biz.
Evet.
Biz taş kağıt makas yapacağız.
Şimdi Ela ile sen?
Ela hadi.
Hayır. İkiniz taş kağıt makas yapacaksınız.
Neden? İlk önce Ela'yı bulmadık mı?
Hayır. Süre bitmeden ikinizi de buldum çünkü.
Hayır. Ha tamam.
Bir, iki, üç.
Gel.
Ela eve. Ya üzülüyorum. Tamam hadi hadi. Şuraya say. otuz saniye. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç, dört, beş, yedi, yirmi dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ela bak. Bakmıyorsun değil mi?
Bu ne anlamına geliyor?
O biraz yakınında demek.
Kaçmak yok.
Kaçmak yok.
Oy oy. Oy oy. O da vardı.
<laughs> Ya ne yapıyorum? Her şey mi vardı siyah?
Hı? Sıra nerede?
Ya süreyi. Süreyi ben tutamam.
Bir saniye.
Ha, başladı. beş dakika başladı. Buraları hızlandıracağım. Bir de sesi.
Dur bir dakika, bu kaleye yakın bir var mı? Derece! Ah, varmış. Buralarda var mı?
Hadi.
Derece yok. O zaman kalenin oralara. Şu düz yerden gideceğim. Ay! Hayır!
<laughs>
Hmm.
Ne oluyor?
Şey şu siyah.
Çok yüksek.
Siyah yok.
Buralarda biri var.
Black Bear var ya, Black Bear.
Ah, ah, yaklaşmışım.
Ben öldürdüm abi.
Yaklaşmışım.
Hadi Elor.
Buralarda biri var. Bir hareket etti. Sen kimsin? Yiğit mi?
<laughs>
Yiğit! Derece. Yok, derece buraları gösteriyor. Derece. Oo.
Ya. Ya sen nasıl oldun beni? Yeşil yaptığım için anlaşılmıyor.
Derece. Buralarda Yiğit var. Galiba. Yiğit.
Tamam. <laughs> Ben az önce Yiğit'i gördüm.
Oo, Ece'nin oralara gitti. Ece neredesin?
Buradayım.
Ay ay ay. Burayı değil.
Ay ne kadar ne güzel bir yer burası ya.
Yiğit sen buralardasın.
Aman tanrım. <laughs> Benim korkunç azıl ya.
Yiğit buralarda. Çünkü derece burada arttı. Derece burada artıyor.
Neredesin ki?
Oo.
Ya buldu ya.
<laughs> Tamam o zaman şimdi.
Aa. Ya. Sayıyorum.
Aa ben bitmedi ki daha devam ediyorum.
Hayır, bayrağı ben koyacağım.
Koydum işte.
Aa bak koydum.
Tamam.
Oha bekle, üç katı bayrak koyak.
Sen de koy bayrağı. Şuraya da biri koysun.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ela hadi. İyi. Ya dur daha saklamadım.
Önüm arkam sağım solum solum sağ sağ ebe. Bir ölçüm yapak. Lan!
<laughs>
Burada bir şey mi var? Ayak izi var lan burada. Aa kaçmışlar lan, biri buradaydı. Bir dakika. Hmm, so soğuk. Soğuk. Ses çıkardı lan.
Hayır. <laughs> Yiğit. <laughs> Ne?
Ay.
Sen ne yaptın az önce? Dibimin yani içimdeydin resmen az önce.
Aa!
<laughs> Videoda görürsün.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Ben de diyorum ki yerde neden gölge var dedim. Her içimden de dedim ki herhalde vardır dedim ya, geri geliyor lan oraya.
Şu an güzel kamufle olmuşum gibi hissediyorum. Aa aferin, süreyi de başlatmışsın.
What the
Doğru doğru tamam.
Ya Yiğit ya. Of.
dört dokuz.
Size gölge.
Ya ama gölge var. Tamam Ela gel taş kağıt makas.
Taş kağıt makas. Neredesin?
Ama güzel göründüm ha.
Bak gölgeyi de yap.
Korkuyorum.
Nerem?
Aa, bir ebe oldu, kim ebe oldu?
Ela.
Ela oldu, Ela gel.
Hadi hadi. Tamam.
Göster, gel buraya.
<laughs> Duyuyor bir de.
Buraya.
Allah nereden yapacağımı unuttum.
on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Ay hayır bu değil. Oho. Tamam hazırım.
otuz. Hmm, başladı. Burada biri var. Üç.
Tamam. Burada biri var. Burada biri var.
<laughs> Ya Ela ya. Ya. Ben niye hep bulunuyorum? Şu derece yüzünden ve gölge yüzünden hep bulunuyorum.
Bir dakika.
Dibindeydik ha. Tamam şimdi Yiğit'le ben taş kağıt makas yapacağım. Süre bitti mi bu arada? Yok. üç dakika, iki dakikası varmış daha. Tamam hadi. Taş kağıt makas Yiğit.
Yapın.
bir, iki, üç.
Yes.
Öf. Tamam.
Ya ama ya.
Hadi ben olmak. Ben ebe olmak istiyorum.
Tamam ebe ol hadi.
Oley.
Ya Yiğit'e neredesin?
Başla.
Bir dakika, bura mı?
Bir, iki, üç.
E bayraklar burada değil. Bayrak,
Sakın.
Aa!
bayrak burada değil.
Orası değil.
<laughs> Burada değil.
Tamam.
Ya burada değil. Bayrağın olduğu yere git.
Bayrak nerede?
Bu bayrak nerede?
Bayraklar var hala.
Yes. yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
Ya yerle yerleşemedim ki ben.
Başlattım. Hadi ne? Lan.
Öf ben en iyisi.
Yine geldim gittim ya. İyi şimdi ben de.
Tamam.
Bakalım.
Tamam, hazırım ben.
Lan. Bu niye bu kadar siyah?
Ya of ama ya. Gerçekten renk farkı var mı?
Var evet.
Bak.
Ya görüyorum lan seni.
Ya biliyorum. Renk farkına bakman için dedim zaten.
Bak lan sen bunu nasıl oluyor? Bak görüyorum seni. Gel buraya. Aa!
<laughs> Yiğit beni yakalayacağına Ela'yı bulsana.
Ya sen bir çift Ela'yı bulayım ya. Sen uzak bir yere git. Aşırı uzak bir yere git.
Aşırı uzak. Ya ben zaten şu an beni yapsan da algılamazsın. Mesela neredesin? Bir yanıma geleyim. Geldim. Algılıyor mu şu an?
Çok soğuk diyor.
Bir daha yap. Hayır, hayır bir daha yap. Bak algılamıyor.
Aa neden?
Şu yeşil şey yapınca algılamıyor.
Aa! Tamam. Ondan sonra yeşil ol.
Tamam. Tamam. Nerede?
Oha!
Tamam.
Çok soğuk lan.
Tamam. <laughs>
Gel lan buraya.
Kim kaçıyor ya? Allah! Karşıma çıktı şey. Allah! Yeter ama.
Oha çok soğuk. Bir dakika lan. Burada. Soğuk. Nerede bu eşek? Nerede bu?
Beş dakikası oldu mu? Beş dakikan doldu mu?
Yok.
Kaç?
Kaç dakika?
Üç.
Tamam. Son iki dakika.
Ece takip etme.
Ya algılamıyor zaten. <laughs> Burada ben varım.
Ya burası nasıl sıcak ya? Aa, buldum.
<laughs> Ebe yerin Allah. Ya yeter ama hep karşıma çıkıyorsun. on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz ve otuz. Geliyorum. Ay süreyi başlatmayı unuttum. Geliyorum. Şuradan içimden bir ses şurada dedi. Yokmuş içinde ses. Kandırdı beni.
Aga be.
<laughs> Allah ya yeter, çıkma karşıma.
Benim az önce karşıma geldi. İki saniye durdu.
<laughs> Sinek sese güveniyorum ve burayı görüyorum. Bakalım. Ve içindeki ses doğru söylüyor.
İki saniye nasıl oldu?
Bilmiyorum. Yamuk yamuk duruyordun zaten.
Evet tamam.
Çıkayım mı? Oo, kızarıyor. Ha? Ve buldum Elayda. Oy. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.